Koronavirüse karşı tedbirler tüm hızıyla sürüyor. Pandemiyle mücadele kapsamında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da bakanlığın yeni adımlarına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Talimatlarıyla şekillendirdiğimiz yeni
KOSGEB ve TÜBİTAK desteklerine ilişkin detaylar ele alındı. Geçtiğimiz gün sosyal medyada duyurulan KOSGEB desteklemelerini tekrar hatırlattı bakan.
Tekno Yatırım Destek Programı'na yeni ürünler ilave ettik. KOSGEB alacaklarını üç ay erteledik. KOSGEB projelerine de dört ay ek süre verdik. Detaylara girmek gerekirse bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz dezenfektan, koruyucu elbise, koruyucu gözlük, maske, eldiven gibi sağlık ürünlerinin yerli üretimine işletme başına altı milyon liraya kadar destek verebileceğiz.
Bakan Varank alacakların ertelendiğini dile getirdi. KOBİ'lerin otuz Haziran'a dek KOSGEB'e yapacakları ödemelerin üç ay ötelendiğini açıkladı.
Vade sayısı değişmeyecek, herhangi bir yasal faiz de uygulanmayacak.
Proje yükümlülüklerini yerine getirecek olan firmalara da dört ay ek süre verileceğini dile getirdi bakan.
Burada amaç projelerin devamlılığını sağlamak ve olası kesintilerin önüne geçmektir.
Covid on dokuzla mücadele kapsamında girişimci ve bilim insanlarının projelerinin hayata geçmesi için de bir takım özel girişimlerin olacağına değindi.
Covid on dokuzun teşhis ve tedavisinde kullanılacak ürünlere, ortam koşullarının iyileştirilmesine yönelik ekipmanlara, hastalığın önlenmesinde etkili koruyucu ürünleri geliştiren Ar Ge projelerine, salgının doğrudan veya dolaylı sonuçlarına etki edebilecek bilişim uygulamalarına hızlıca destek vereceğiz. Bu alanlarda çalışanlar TÜBİTAK'ın bu yeni programına başvurabilirler.
Covid on dokuz portalına dikkat çekti bakan.
Birlikte başarma anlayışıyla tasarladığımız bu interaktif portalda Covid on dokuz ile ilgili ülkemizin yetkinliklerine, güncel bilgilere, akademik araştırma ve makalelere yer veriyoruz. covid on dokuz nokta tubitak nokta gov nokta tr, covid on dokuz nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden ulaşılabilecek portalda araştırmacılara da özel bir bölüm oluşturduk. Ülkemizde bu konuda çalışan tüm araştırmacılar bilgi, tecrübe ve veri paylaşımını bu portal üzerinden yapabilecekler.
Salgın krizini fırsata çevirenlere de seslendi.
Derinden yaralayan fırsatçıların olduğunu da maalesef görmüş olduk. Çok açık söylüyorum, bu fırsatçıların canını yakacağız. Fırsatçılık yaptığı tespit edilen firmalar bundan sonra hiçbir şekilde bakanlığımızın desteklerinden yararlanamayacaklar.
Bakan Varank bu süreçte üretime devam etmek zorunda olan firmalara da yedi kural var dedi.
Bunu daha önce Üretim tesislerimizde, sanayi odalarımızda, organize sanayi bölgelerimizde bu kuralları zaten paylaştık. Ateş ölçümünden vardiyaların ve servislerin ayarlanmasına, hijyen alanında yapılması gerekenlerden iş sürekliliğinin sağlanmasına varıncaya dek alınması gereken tedbirleri üretim tesislerimizde paylaştık. Üretim alanındaki tüm paydaşlarımızın bu kurallara harfiyen riayet etmesi tehdide karşı önemli bir kalkan olacaktır.
Diğer taraftan bakanlıklar da tedbirleri artırıyor.
İstiyorum. Oluştuğumuz bu plan kapsamında
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan da reklam kurulunca Mart ayında yapılan iki toplantıda haksız fiyat artışı uygulandığı tespit edilen yüz doksan sekiz firma hakkında on milyon doksan bin altmış lira idari para cezası uygulandığını duyurdu.
ilişkilerimizi daha da derinleşmesine.